Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bugün Dogman Warwick oynayacağız. Aha. Geliyorum. Oo, bariyer baba, bariyer baba, bariyer baba, bariyer. Geliyorum. Bu sefer geliyorum. Bozkurt ulusun, Tanrı Türk'ü korusun baba. Şöyle onu aldınız. Allah'ım burnuma çok güzel kokular. Of. Of. Bak şimdi bak bak bak. Geliyorum. Allahu Akbar. Yat oğlum aşağı. Kokudan sezdim çocuğu. Allah kahretsin. Ah. Ne yapıyor oğlum o bitki adam? Gel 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 gel. La Pantheon var ya, oyunu kitap gibi oynuyorsun kardeşim. Şu kilidi alalım. Sakin oynayalım. Kanka multim yok. Bota... Aha! Ulan Victor var ya kardeşim. Hayatının 32-1'ini çekmekle meşgulsün ha. Dive atarım. Dive baba dive. Dive babacım dive. Dive geldi baba buraya. Allahu Akbar. Allah kahretsin. Allah'ım yardım edin. Heh. Tamam. Flash'ını da aldık bu dangalan. Aha aha baba baba. Kanın kokusunu aldı çocuk adam. Kaçış var mı? Yok. Sen? Kaçış yok ki. Baba. Oo. Oo. Oğlum Warwick'ten kaçabileceğinizi zannettiniz mi siz? Geliyorum lan sana. Az onun canını indir bakayım, bir kanın kokusunu alalım. Aha da yakaladım seni kardeşim. Ne yapıyor? Gel abına gel. Attın mı W? Tamam. Yat oğlum aşağı. Yat kralım. Yat çiçeğim. Yat kardeşim. Geldi mi takım? Baba takım buradaymış. Bak kaçış yok. Kaçış yok. Seni ham yapar bu Dogman. Geliyorum. Başka var mı? Flash atıyor bir de. Oğlum onlar. Aha aha aha. Aha. Aynen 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 Lee Sin'cim geliyor bak, alacak. Aldın mı? Kurtun gücü. Geliyorum ona geliyorum ona geliyorum ona geliyorum baba. Baba kaçalım. Çocuk adam R attı. Bu arada videolarımı da izlediğiniz için teşekkürlerimi size bir borç bilirim. En son attığım 3 izlendi ama olsun, canınız sağ olsun. Demek ki Malphite atılmaması gereken bir çar. Bir de bir köpek adamı atalım. Oo baba, baba sezdik, o iş bitti. Baba selamünaleyküm.
Nere? Öyle bir kaçış yok kardeşim. Sen de yattın. Bak. Bak öyle bir şey olmadığını bu çocuğa gösterdik. Biz niye gidip Malphite oynamıyoruz? 3 izlendi. Gördün mü? Demek ki öyle bir şey yok. Malphite oynamayacaksın kardeşim. Kaçış yok ki. Kaçış var mı? Kaçamaz. Kesinlikle kaçamaz. Bakınız. Milletin Warwick'inden kaçış olmuyor. Bizimkinden de olmaması lazım. Kaçış yok baba. Ulti geliyor ki. Zing. Kaçış yok dedim kardeşim. Yok. Oo! Çıkalım. Geldi mi takım? Tema geldi mi? Geldi baba. Bu sefer geldi. Çarın canı azaldı mı çara bir şey oluyor. Bu ne? Öldürüyor mu bizi bu? Kanka niye soru işareti yapıyorsun kardeşim? Zing. Kaçış yok. 4'e 11 oynayan adam bize emir komuta veriyor. Emirin olur kralım. Emir geldi, uygulayın. Uygulayın hemen, çocuğu dinleyin. Tut onu bakayım. Tamam. Kar mükemmel kardeşim. Korki ölmüş. Çıkalım. Baba flash atar kaçabiliyoruz mu? Ne olursun kaçayım. Tamam flash attı. Ya kardeşim öyle bir şey var mı ya? Var mı kardeşim ya? La oğlum. Yani öyle gelip ejder alayım şunu yapayım. La kardeşim biz boşuna mı yıllarımızı verdik bu oyuna? Boşuna mı mouse'larımızı duvarlarda parçaladık kardeşim? Öyle bir şey yok. Kapattın mı modemi? Bilgisayarın fişini falan çek. Bir çık bakayım. Parkta bir hava al, kendine gel. Çok üzüyorsunuz beni ha. Oğlum satmayın, satmayın. 3, 2, 1. Tamam. Tamam yeterince tankladım mı? Artık çıkalım. Kaçış yok, kaçış yok, kaçış yok. Tamam. Lee Sin'e gelelim. Aha aha aha. Yat, yat. Çar ölmüyor, öldürüyor. Mükemmel. Vur Zayracığım. Şimdi sen bana vurdun, dikiş attılar. Ben sana vurayım, toprak atsınlar. Şöyle biraz. Lan kule tanklıyoruz. Ah, ölmeyiz ama kardeşim. Dogman. Ne oldu? Evet, izlediğiniz için teşekkürlerimi bir borç bilirim arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Ben keyif aldım. Warwick çok güçlü. En son iki güncellemeyle daha da güçlendi. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın arkadaşlar.